Herkese merhabalar. Bu benim ilk videom ve bu yüzden biraz heyecanlıyım. Sesimi kontrol etmekte güçlük çekiyorum ama videomu tamamlamaya çalışacağım yine de. Ben size tırnak bakımı nasıl yaptığımı anlatacağım. Aslında 5 dakikada manikürün sırlarından bahsedeceğim. Öncelikle sıcak su dolu bir kase alıyorum bu şekilde. İçerisine birkaç damla limon sıkacağım. Şöyle 3-5 damla kadar olması yeterli ama ben birazcık fazla sıktım sanırım. Ama hiçbir zararı yok. Bu şekilde koyuyorum. İçerisine bir miktar, şöyle göstereyim. Ben saç bakımım için Pantene'in argan yağını kullanıyorum. Aynı şekilde tırnak bakımımda da argan yağını tercih ediyorum. Bu da 3 damla olacak kadar. 3-4 damla. Bunu da bir kenara alıyorum. Ve içerisine bir miktar, yine birkaç damla olacak şekilde şöyle Nivea'nın bebe yağını kullanıyorum. Ondan da birkaç damla sıkacağım. İsterseniz bebe yağı yerine sıvı sabun tarzı şeyler de kullanabilirsiniz ama bu daha besleyici oluyor. Ben o yüzden bunu tercih ediyorum. Bu şekilde tırnaklarımı bir süre bekleteceğim. Oldukça kısa bir süre. Suyun şu anda müthiş derecede sabunlanmış gibi kaygan bir kıvam var kullandığım besleyici yağlardan dolayı. Benim tırnak etlerim oldukça ince. Ben bu yüzden kesmiyorum tırnak etlerimi. Maniküre de gitmiyorum dışarıda. Kendim tırnak etlerimi iterek manikürümü gerçekleştiriyorum. Zaten bana çok uzun süreler beklememe de gerek kalmıyor. Tırnak etlerim oldukça yumuşak ve ince olduğu için yumuşaması çok da vaktimi almıyor benim. Birkaç saniye daha bekletip ellerimi çıkartacağım sudan. Sanırım bu kadarı yeterli. Ellerimi kuruluyorum. Şu an zaten ellerimde bir miktar yağ olduğu için parlaklığı devam edecek. Suyumu kenara alıyorum. Parmaklarımda kalabilir ama tırnaklarımdakini mümkün mertebe temizlemeye çalışıyorum. Daha sonra şu şekilde bir tırnak kütikülü sayesinde tırnak etlerimi geriye ittireceğim. Şöyle net görülebilecek bir şekilde yapayım bu işlemi. Zaten çok fazla tırnak etlerim yok. O yüzden bu yöntem benim için oldukça kullanışlı oluyor.
Bu arada sürekli kullanımda tırnak etlerinde müthiş derecede geriye doğru gitme ve incelme oluyor. Ben ilk başladığımda daha uzun, yani en azından şöyle söyleyeyim. Şu tırnak diplerinde beyaz olan yer var ya, oranın böyle daha da üstüne çıkacak kadar tırnak etlerim vardı. Ama şimdi onun çok daha gerisinde oluyorlar. Şöyle ittiriyorum. Zaten bu kullandığım yağlar sayesinde bir miktar bu etlerimde erime de oluyor. En azından benim öyle oluyor. Şöyle. Tırnak yüzeyimi çok fazla sert davranmadan ve zarar vermeden yapıyorum bunu. Dediğim gibi kesmek bende çok işe yaramıyor. Şu şekilde kesmeye çalıştım. Geçen birkaç gün önce denemiştim bunu. Şöyle yani kanamalar oluyor. Böyle yara gibi bir şeyler oluyor tırnak kenarlarımda. O yüzden bu çirkin görüntüyü görmek istemediğim için ben kesmiyorum. Evet. Tırnaklarımı törpülemeyeceğim şu anda çünkü yakın zamanda bunu yapmıştım. Çok sık yapmak istemiyorum tırnaklarıma törpü olayını. Çünkü tırnak etlerim gibi tırnaklarım da ince bir yapıya sahip. O yüzden çok fazla hasar vermek istemiyorum yapısına. Ben normalde nude tonlar kullanmayı tercih ediyorum ama şu anda kırmızı oje kullanacağım. Şu şekilde Golden Rose'un Rich Color ojesinden 29 numarayı kullanacağım. Tabii şu an ellerim yağlı olduğu için bunu açmakta güçlük çekiyorum. Hatta açamıyorum. Hala açamıyorum. İnanılmaz sert. Evet, sonunda başarabildim. Şu şekilde. Bu ojenin fırçasını çok seviyorum. Çok kalın bir fırçası var. Ve ojenin jel görünümlü olmasını ve ıslak durmasını sağlıyor. Şöyle. Dipten başlayarak sürüyorum ama çok da diplerine değdirmemeye çalışıyorum. Çünkü oje sanki böyle tırnak etinin içinden çıkıyormuşçasına bir görüntü oluşturuyor bence. Ben de bunu çok fazla sevmiyorum. O yüzden mümkün olduğunca diplere değmeden daha uçtan uçtan süreceğim. Şöyle tutsam daha etkili olacak sanırım. Normalde tabii kendim sürerken bu şekilde sürmüyorum ama görmeniz açısından böylesi daha sağlıklı olacak.
Bu arada <laughs> evde kedim var, şu anda atlayıp zıplıyor. Sesleri duyuyor olabilirsiniz. İnanılmaz şekilde perdeleri atlıyor şu anda. Bu arada ilk birkaç videomda yüzümü göstermeyeceğim. YouTube'a farklı bir giriş yapmak istedim çünkü. Biraz gizemli olacak ama kimliğimi daha sonra tanıtacağım. Çok az bir miktar kenarlara taştı maalesef. Kırmızı ojenin en büyük riski bu. En çok zorlandığım renk de kırmızı ve siyah. Onları şimdi alacağım. Şu şekilde. Etrafına yaymadan pamuk yardımıyla taşanlarını temizliyorum. Dikkat edin tırnağınızda pamuk kalmasın. Pamuk kalıntılarının üzerine oje sürüldüğü zaman inanılmaz tüylü bir yapı oluşturuyor. Ve altta böyle katman katman kalıyor. Hiç hoş bir görüntü değil. Son tırnağımı da sürüyorum. Bu arada kedim yine perdeleri izliyor maalesef. Atlayacak diye çok korkuyorum. Perdelerimize ciddi hasar verdi. Şu şekilde. Şöyle tutarsam sanırım daha güzel görünecek. Evet. Bu arada baş tırnaklarımı diğer tırnaklarıma kıyasla bir tık daha fazla oje almaya çalışıyorum. Çünkü hem uzunluk hem de genişlik açısından diğer tırnaklarıma göre daha büyükçe baş tırnaklarım. Bu yüzden bu yöntemi tercih ediyorum ben. Şimdi ikinci katına geçiyorum. Evet. Oje sürme işlemini tamamladım. Bu arada bu videonun star parçası. Ben inanılmaz memnun kaldım bu üründen.
Şu şekilde göstereyim. Sadece gratislerde satılıyor. nk expres hızlı oje kurutucusu diye bir ürün. Gerçekten tek kelimeyle bayıldım. Ürün mükemmel güzel. Oldukça hızlı kurutuyor. Hiçbir şekilde tırnakta leke, pürüz bırakmıyor. İnanılmaz derecede dayanıklılık veriyor. Ve ojemi müthiş bir hızla kurutuyor matlaştırmadan. Şöyle yani hemen ben peşine sürdüğüm için sizde de bu olacaktır. Fırçada bir miktar renklenme oluyor. Bunun olmaması için bastırmadan kullanırsanız eğer bunun bir miktar önüne geçmiş olursunuz. Ben ilk tırnağımda biraz boşta bunu bastırdım. Koyu renk olduğunu unutup. Dediğim gibi bastırmadan yaparsanız eğer mükemmel pürüzsüzlükte parlak bir ton yakalayacaksınız ve ojeniz inanılmaz hızlı kuruyacak. Şöyle göstereyim. Yine baş tırnağıma bir miktar daha fazla aldım. Normalde mesela kendim kurutmaya çalıştığımda en azından benim tırnaklarım öyle. Ya bir 3 saat belki de hiçbir yere dokunmadan oturmam gerekiyordu. Ve inanılmaz sıkıcı oluyordu böyle. Dayanamayıp kalktığımda tabii ki her zamanki son. Sanki böyle ıslak ojeyle yatmışım da yorgan yastık izi çıkmış gibi tırnaklarımda bir şey oluşuyordu. Bu ürün beni inanılmaz rahatlattı. Aslında birçok ürün denedim ama şu ana kadarkilerden en memnun kaldığım bu nk expres ürünü oldu. Hatta gratislere geldiği gibi bitiyormuş. Geçenlerde sordum ve bulamadım. Ve bu cevabı aldım. Çok şaşırdım. Demek ki benim gibi birçok insan keşfetmiş bu ürünü. Bu şekilde uygulamaya devam ediyorum. Ve son tırnağım. Gördüğünüz gibi mükemmel ötesi görünüyor. Kırmızı oje çok zor bir renktir ama bunu bile mükemmele yakın hale getiriyor. Evet. Oje sürme işlemim de tamamlandığına göre son olarak 1-2 dakika bekleyeceğim bu arada. Bunlar da kuruduktan sonra ellerimi kremleyeceğim ve manikür işlemimi tamamlamış olacağım. Şöyle görebilirsiniz. Oldukça güzel duruyor. Oldukça kibar bir görünümü, parlak, pürüzsüz bir görünümü var. Çok seviyorum tırnakta böyle pürüzsüz tonları, opak görünümleri. Bu arada videomun başında belirttiğim gibi bu benim ilk videom. Bu tarz videolar çekmeye devam edeceğim. Tabii ki bir yerden sonra gidişat değişecek. Böyle yüzümü göstermemek gibi değil de yüzümü de gösterdiğim, makyaj yaptığım, modadan, giyimden bahsettiğim, dediğim gibi yeni evlendim. Kendimden, evimden, ailemden bahsettiğim videolarım da olacak.
Benim bu tarz videolar yapmamı isterseniz eğer, hoşunuza giderse bu videom, bana destek olmak amaçlı videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum videomu sonuna kadar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.